Kesme bug'ından sonra bir bug daha yapacağız. Hem de Among Us oynuyoruz.
Hadi.
Bakın. Böyle tutuyorum. Şimdi uzakta ışınlanacağım. Imposter çıksam ne güzel olur. Ha, imposter değilim ama durun.
Imposter çıktım. Imposter çıktım.
Oha, ne oldu?
Ama imposter çıktım.
He.
Ama imposter çıktım.
Ya bu harita buymuş. Ben de böyle.
Imposter çıktım. Ama imposter mı yaptım?
Aha.
Imposter çıktım. Ama imposter oldum. Imposter çıktım. Ama composter çıktım. Imposter çıktım. Ama composter çıktım. Imposter çıktım.
Arkadaşlar şimdi imposter'ım.
Arkadaşlar imposter çıktım. Arkadaşlar imposter çıktım. Imposter. Kermit.
Imposter olayım.
Ben bu düğmeye basmayayım. Yeşil. Yeşil beni öldür. Yeşil.
Öldürdü.
Yuh.
Arkadaşlar imposter çıkarsam çok sevinirim.
Yeşili veriyoruz.
Kermit.
Camım çatladı.
Oha! Bak. Oha, çok ileride doğdum, ben burada doğdum.
Burada mı doğdun?
Yani bayağı bir ileride doğdum ve bu da benim için imposterdan çok hızlı uzaklaştım demektir. Adam da beni imposter da beni yakalamak için şans bulamaz diye düşünüyorum.
Din. Hep yeşil imposter olur. Onu düşün. Geldi öldürdü seni.
Hayır, gitti. Geldi ve gitti. Ama bir yeşil imposter olacak diye bir kural yok ki.
Ama oldu imposter bende. Şu yeşildi. Bir pa yaptı.
Arkadaşlar çok uzak.
Yere yaptı.
Çok uzakta doğdum.
Arkadaşlar yani beni yaptı. Ben bundan çıkıyorum. Imposter olmak istiyorum.
En uzun süren görevlerden biri, ondan yapmıyorum arkadaşlar.
Imposter çıktım. Şaplar yüzüne. Imposter çıktım. Şaplar yüzüne.
Pembe ölmüş, onu ben gördüm. Mavi de ölmüş herhalde.
Şaplar yüzüne. Imposter, imposter çıktım. Imposter çıktım. Imposter çıktım.
Ömer bug yapmaya çalış.
Imposter çıktığımı
İnanın.
eminim. Eminim diyecektim diyemedim.
Bad Girl'a veriyorum. Nerede? Where admin'de. Oh no. Kim Türk? Ben. Ya. Türk'üm. Türk'üm.
Ben Türk.
Okey diyor herkes. Pumba.
Puma.
Pumba arkadaşlar bir sürü maçta çıkıyor. Pumba bu oyunda oynayan bir tane YouTuber. Victor biz kazandık. Şu anda ben bir mavi bir muzum. Ben yine burada doğacağım çünkü adamdan bayağı bir uzaklaştım. Hiç kimse beni yakalayamadı. Imposter olursam daha iyi.
Abi ileri şeyini yapıyor musun? Evet.
Imposter olayım. Imposter olayım, imposter olayım, imposter olayım, imposter olayım, imposter olayım. Kermit.
Annem gel geldi.
Nerede?
Babam gel geldi. Gidiyorum. Anahtarı şimdi istedim.
Arkadaşlar duvarın içinden kesme bakımından sonra hiç imposter çıkamadım.
Arkadaşlar kendi kendine gidiyor. Arkadaşlar bugünlük.